Olmadı ama şunu söylemek istiyorum. Kadın üyemiz bu rakı balığı teklif etti. Rakı balıktan sonra teklifi abimiz reddetti. Temiz bir dille. Edepsiz bir teklif <laughs> aldım diyor ya Fatih Terim. Bu abimiz edepsiz bir teklif aldı. Sonrasında ding ding kadın üye çıktı vesaire. Zaman ilerledi. Salonun sahibi geldi. Hocam, antrenörlük yapıyor musun burada? Üyemizle neden ilgilenmedin? Üye şikayet etmiş arkadaşlar. Benimle ilgilenmedi diye. Sonra biz de anlattık durumu. Bu salon sahibi de doğalgazcıydı ha. Türkiye'de spor salonu sektörü bu şekilde. Başkalarının belgelerini kullanarak spor salonu açıyorlar. Doğalgazcı bunu söylüyor. Biz de olayı anlatınca doğalgazcı spor salonu sahibimiz ne dedi? Ya gitseydin ya rakı balığa. Bak.